Akşehir Spor'un Fatih'i geldi. Sevgili Doğrugözlü hemşehrilerim, öncelikle içten muhabbetinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi de en derin muhabbetlerimle selamlıyorum. Benim iki partim var hepimizinki gibi. Biri Türkiye, biri Akşehir. Doğrugöz olsun, Akşehir olsun yıllarını buraya vermiş bir hemşehriniz olarak pek çok sorunuzun farkındayım. Özellikle kırsal mahallelerdeki çiftçimize gübre, tohum, fide desteği gibi eskiden olmayan, şimdiki kanunda imkan verilen bu desteklerin verilmesi anlamında bir kere Akşehir Belediyesi son derece etkin, eski tarım hizmetleri gibi, toprak su gibi diğer köylerimize faaliyet götüren hizmetler gibi Akşehir Belediyesi yeni dönemde doğrudan bu işin içinde olacak. Nerede bir mal zaruri olarak kamu hakkına satılmak zorunda ise yüzde yirmisi ata hakkı olarak o mülkiyetin olduğu mahallemize ayrıca ayrılacaktır. Kiraz vişne zamanı arpası, buğdayı bittikten sonra çiftçilerimizin erikti, elmaydı gelene kadar o Ağustos ayı içerisinde tamamen belediye tarafından karşılanacak seyyar profesyonel sahnesiyle on beş gün boyunca ücretsiz Çakıllardan, Yaylabelenden, Ökes'ten başlayarak ta Yazla'ya kadar belli merkezi yerlerde aynı bugün buluştuğumuz gibi hasat şenlikleri diye bütün kırsal mahallelerimizin hizmetine götüreceğimiz bir kültür hizmeti olacak. Biliyorsunuz Halk Ekmek Fabrikası dönemimizde kurulmuştu ve o fabrika yıllardır devam ediyor. Şimdi o fabrikamıza aynı büyük şehirlerde olduğu gibi süt kooperatiflerinin olduğu yerlerde çiftçimizle kooperatifimizle anlaşarak belediye tarafından satın alınıp ihtiyaç sahibi, protein ihtiyacı olan, büyümesine mutlaka destek olması gerekli olan çocuklara Ücretsiz olarak aynı Ankara, İstanbul, Eskişehir gibi bu anlamda halk ekmeğin yanına halk sütü de ekleyeceğiz. Bunu da bütün ihtiyaç sahibi ailelerimizin ufak bebek ve çocuklarına ulaştıracağız. Biliyorsunuz Mansur Yavaş şu an Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız ve beş yıldır da Ankara'mızın idaresi. Çiftçisine, tohumuna, gübresine, atıl arazilerin ekilerek, biçilerek doğrudan yine öğrencilere ve ihtiyaç sahibi olanlara verilmesi hususunda çok büyük hizmetler yaptı. Nasipse de inşallah başkentimizin belediye başkanı olarak devam edeceği bir kardeşimiz. Biliyorsunuz ki Mansur Başkan kendi öz kaynaklarıyla gerçekten başarı hikayesi yarattı ve Türkiye'de ismi çok daha başka yerlere her kesimden parti tarafından da layık görüldü. Geçen gün yazmışlar dostlar, Ankara'nın Mansur'u varsa Akşehir'de Nuri'si var demişler.